Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Zombi Efsane birinci bölümündeyiz ama güçlü eşyalarla.
Evet. Biz ondan korkuyoruz.
Önümden 2 milyon tane zombi geçti ama umurumda değil. Tamam, başlayalım.
Ben
Da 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 adam ölü.
ne oraya?
İndir indir indir. Tamam, indirdim. Güzel. Bomba. Al sana bombe.
Ben nerede?
Ben vallahi rastgele bir yerlerde geziniyorum.
Aa, geldim.
Allah.
Geldim.
Arkadaşlar bu arada Roblox'a çubuk adam geldi. Geldiği gün yok oldu. Oha dedik, çok güzel karakter dedik. Bir baktık karakter yok. Çok güzel. Evet, Rüzgar da yeni karakter yapmış. Aslında benim karakterim böyle değil bu arada. Eller yukarı. Allah. Geliyor. Geliyor. O orada bir şey var ama bu zehirliyordu sanırım. Bu zehirliyor muydu Rüzgar? Rüzgar. Rüzgar gitmiş. Ben şunu açayım da. Ah tamam. Boş ver ya, tamam. Bir şey yok. Ama shift lock'la oynamak aşırı zormuş. Ben shift lock'u kapatacağım. Ne yapıyor? Biri rastgele yerlere sıkmaya çalışıyor. Çılgın top mu? Aa, bu ne? Kaç. Yeni zombi de almak istiyorum. Oo. Ben zombiye para biriktireceğim. 8000 zombi para biriktireceğim. <laughs> Çok güzel. Aa, geliyor. X1000 biraz hızlı mı artıyor, bana mı öyle geldi? Boss'un gelmesini istiyorum bu. Bana... Aa. <coughs> O ben boss'tan çok uzağım. Değilmiş. Geliyor. Rüzgar. Oha, taş attı.
Aa! Öleceğim, öleceğim. Oyun sesi vardı. Dur, oyun sesi olması. Nerede biriniz? Oğlum nasıl? Nasıl tam 6800 güç yapmayı başardın? 6800 kill yapmayı başardın. Tam 6800 kill'de kalmışsın. Öldü. İlk defa bu boss'u bu kadar hızlı öldürdüm. Öldü. <laughs> Allah çeyer gibi. Oyunun sesi olmaması çok gıcık bir şey. Oo, boss'u öldürünce de 400 lira gelmesi ayıp değil mi? Ya ne oldu ne bekle be. Oha! Aa ben de birazdan ona geçeceğim. Ama çok para lazım, çok. Kaç? Taramalı hangisi? Ha, benimki mi? Makineli tüfek. Dansa gidelim. Çılgın topu almam. Oğlum bu da sniper'mış. Oha. Tanklar çok sıkıntı ya. Ha, silah düştü. Hem video izlenmiyor ki artık. İzlenmiyor. Bir önceki videom bir günde 2 izlenme almış. 2. 2. Ama kaç kişinin like attığını görmedim. Biri benim, biri de Alperen Er. Gerçi ben kendi videomu izlemiyorum ki. Aa! Oha, çok korktum. Oyunun sesinin çıkmaması öyle gıcık bir şey ki. Aa, geliyorlar. Geliyorlar, yeter yeter yeter. Bak ben eskiden bir base seçiyordum. O base'de böyle zombi geldiğinde öldürmeye çalışıyordum. Gel taktik yapalım. Yapamayacağız sanırım. Yardım et! Aa!
Bu da taş atıyor minik. <laughs> Ne oluyor be? Ah! Aa bomba. Al sana bombe.
Ben videoda ne söyleyeyim?
Ne? Oha. Atladım buraya. Bu oyunda para kasmak biraz çok zor. Biraz çok zor, çok zor. Zombi atak var ya, 1 dolar veriyor bak, 5 dolar. Bak bu zombi şey, bu taş atıyor rastgele bir yere. Ne yapıyor bu? Aa, zombi geliyor. Ben böyle AFK bırakırsam bu böyle yarım saat taş atar bunu. Öldürecek mi? Aa, canı azalıyormuş. Öldür lan. Bayağı canı azaltmış. Zombi al sana, al sana bombe.
Ömer paranı aldım.
Ne?
Parayı nasıl aldın?
Ne, nasıl alacağız? Sen bu oyunu kaç seneden beri oynamıyorsun?
Sen
O zaman nasıl para kazanacağımızı neden bana soruyorsun? Bilmiyor musun gerçekten? Oğlum zombi öldürüp para kazanıyor. Onu da şey mi yapmıyorsun ya? Aa, biri benim kafamı almış. Noob pet'i almam gerekiyor şu an. Hani noob pet yok burada. Sen nasıl aldın ya? Al sana bomba. Aa, zombinin ölüş animasyonuna bak. Patladı. Oh! Oh! 5000 param olmuş. Oh! Oh, bunlar çok sıkıntı. Bilmiyorum.
Şu an 193. Oğlum zombi atak da artık kötü olmaya başladı. Zombi atak artık güncelleme gelmiyor bu arada, çok sinirim bozdu. Zombi atak niye güncelleme getirmiyorlar? Her oyuna girdiğimde aynı map, aynı şeyler. En sonuncu güncelleme tarihi kaç yılında yapılmış bir bakayım ben. Tamam, şu an Zombi Atak sayfasındayım. Bakalım. Nerede? 10 bu yıl yapılmış güncelleme. 2023'te güncellendi diyor. Bu yıl güncelleme getirilmiş oyuna. Neyse, bu güncellemeyi de bir ara oynarız arkadaşlar. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.